Türkiye-Rusya ilişkilerinde yeni döneme giriliyor. Rusya Genelkurmayı'nın Türkiye ile tüm askeri temaslara son verdiğini açıklamasının ardından yeni kararlar geldi. Buna göre gelişmiş hava savunma sistemi olan S-400'ler Rusya'nın Lazkiye kentindeki Rus hava üssüne konuşlandırılacak. S-400'ler bir diğer Rus hava savunma sistemi olan S-300'den farklı olarak daha uzun menzilli ve daha fazla hedefi aynı anda takip edebiliyor. 400 kilometrelik menzile sahip S-400'lerin etkili olduğu alan, Suriye'nin büyük bölümünü Adana, Mersin, Gaziantep ve Kıbrıs'ı kapsıyor. Rusya'nın önlemi sadece bu değil. Kremlin, Karadeniz donanmasının en büyük iki gemisinden biri olan Moskova adlı füze donanımlı savaş gemisini de Suriye'ye gönderme kararı aldı. Gemiye tehlike yaratan bütün hedefleri vurma emri verildi. Gemide kısa ve orta menzilli hava saldırılarına karşı geliştirilmiş hava savunma sistemi S-300'lere benzeyen füze türleri bulunuyor. Rusya, Suriye politikasında geri adım atmamakta da kararlı. Kremlin sözcüsü, Türkiye sınırındaki hava saldırılarının devam edeceğini açıkladı. Sözcü Dimitri Peskov, teröristlerin Türk sınırından uzak durmalarını isteriz. Ama onlar Türk sınırına yakın kalmak istiyorlar. Bu nedenle operasyonlar şüphesiz devam edecek dedi.